Atla. Atla. Biu.
Atladım. Hop. Hayda.
Hayda.
Hayda. Bırak ipimi.
Biu. Hadi sen
Biraz daha uzat ipimi.
Biu. Yavaş oradan biraz da. Tamam. Çek beni. Bas çekme. Anam gidiyordu.
Ay.
Anam sallanma.
Biraz daha kısa yapacaksın herhalde.
Şöyle sallanayım.
Orası kayıyor yalnız bak.
Çekiyorum seni, gel.
Aha, çekiyor. <laughs>
Bir daha. Deneme. İki. Yapacağız. Buraya
Ben hiç kıpırdamıyorum. Bir şey yapmıyorum. Ben zaten yanlış basıyorum sonra.
kenara değip düşüyorum işte. Biraz çok güzel oldu.
Hop.
Uy, ne yaptım gördün mü?
Gördüm.
Ya daha demin.
Çok uzun tut ipini. Kısa tutuyorsun sen. Biraz uzun tut.
Heh, o yaparım böyle. <laughs> Salıncak.
Oh. Düşün.
Evet tamam, bu mesafe yeter değil mi?
Yeter. Tamam. Dur şimdi. Kay kay. Önemli değil, kay.
Anne gel.
Dur, düşünmemiz lazım. Karşıya nasıl geçeceğiz?
İn in atla. Ben yapacağım. Çek kendine.
Yere düştüm ben.
Çek kendine.
Nasıl çekiyordum ki?
L iki. Yukarıya çıkmaya bas. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi aynısı, hazır mısın?
Dur, sakın kayma. Hoplama sana orada.
Anne sen düştün, ben orada durmuyordum.
Ben duramıyordum zaten. Sen şey yapamadın.
Baştan yapacağız. Anne ben yardırdım gidiyor. Atla. Seri. Atla, ne bakıyorsun? Tamam.
Bırak kay aşağıya. Zorlama kendini, düşünelim be.
Olmadı be.
Hı, kay bırak. Bırak, zorlama kendini, bırak.
Kaldım öyle. Kalabiliyorsun.
Bir yere tutmadan mı?
Tutunma var, çekme var ya yapıyor. Öyle duruyorsun.
Bak şimdi. Ben de kendimi salacağım aşağıya. İpimizi salacağız. Sen orada, ben aşağıda burada duracağım ya.
Hı?
Sen de burada sallanacaksın, ben karşıya atlayacağım sallanırken.
Sen burada duracaksın, ben de sallanacağım mı?
Ben yere atacağım kendimi şimdi.
Hayır anne atma, gel.
Anlamadım.
Çık sen benim yanıma gel, boş ver.
Kayıyorum.
Tayman gelecek zaten.
Tamam, bırak şimdi böyle. Sen şimdi ipini uzat. Uzat ipini.
Ne oldu anne?
Bir dakika dur. Sen aşağıya in biraz. Ha, sallandır şimdi kendini.
Sallanamıyorum. Bozuyorsun ipi anne. Kendini çekmeyle. Heh.
Anladın mı olayı? Kısa tuttun ipini. Heh.
Anne senin yüzünden yapamıyorum.
Benim ne suçum var ya?
Atlayamıyorum sen oraya takıldın diye. İp yüzünden. Anlamıyor musun?
Tamam, hadi yap şimdi. İp fazla şu an.
Tamam yeter bu kadar mesafe.
Heh. Oraya gidince zıpla. Tamam işte.
Çekiyorum seni.
Tamam işte böyle.
Hadi götürüyor anne. Gelsene onu da ben mi çekeceğim? Gelsene anne, ne hareketler yapıyorsun abi gibi.
Takıldım.
Olmadı böyle çık.
Oraya karşıya tutunacakmışım.
Gizli yer varmış oyunda anne.
Aa.
Tamam şimdi sen gel, ben tutacağım seni. Atla. Uy. Atlayacaksın şuraya kenara.
Ha.
<laughs> Uy. Tamam çek beni.
Gel.
Heh, selam.
Işığı takip et. Aşağıya ineceğiz.
Gene mi aynısını yapacağız? Atla.
Yok.
Atla atla.
Yana oraya ışığa geçeceğim.
Anladım. Ay.
Tam yeri salacağım ben seni. Hazırlan.
Allah, <laughs> duvara çarptım.
Video çekiyor muyduk?
Evet.
Çok sattım video. Gerçi hayat olsa ölmüştün.
Allah.
Tut beni anne. Selamünaleyküm. Kırdı kafaları. Neyin içinde anam?
Bölüm bitirdik. Yeni bir bölüm. Oo, suya girdik.
Normalde boğuluyoruz.
Şuraya. Şuraya. İyi, bölüm bitti o yüzden.
Hayır, ben boğulduğum için.
Ha öyle mi?
L üçe basıp
Yukarı, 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 yukarı.
L üçe basıp tutmazsan ölüyorsun.
L üç.
Bu. Basılı tutup çıkacaksın.
Hmm. Bak oradan da oraya tırmanacağım ben.
Çekiyorum seni. Çek kendine. Çek kendine. <laughs> Böyle daha iyiymiş.
Şuradan yukarıya ip atacağız.
Nasıl atacağız?
Şurada sarmaşıklar varmış aslında.
Oraya nasıl geçeceğiz? Ee, boğulca, boğulmamız gerekiyor desem yalan mı olur? Hop. Biu. Biu. Hadi. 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 Uy.
Ben boğuluyorum galiba.
Çekiyorum anne seni. Ha gerilemeyeceğim, görüyor musun? Eh.
Buraya yukarı çıkamıyorum.
Anne ben boğuldum. Oy, ekran siyahlaşıyor boğulunca. Anne. Of. Ölmemize çok az kaldı. Ekran siyahlaşıyor. Ve su yükseliyor. Uh-oh. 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 Anne beni bekleme.
Allah Allah, burada
Olmuyor.
bir yere gitmiyor. Hadi yazım, artık videoya son verelim anneciğim. Zaten bölüm bitirmiştik. Hadi bakalım veda edelim. Yeter şimdilik bugünlük bir e, bölüm.
Oyun mu?
Hayır, bölümü bitirelim.
Tamam.
Veda edelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Anam.